Ülkemizde emekliler çok düşük bir maaşla, gençler ve çalışmak zorunda olanlar ise işsizlik ve yoksullukla mücadele ederek hayatlarını sürdürmeye çalışırken, ülkeyi yönetenler ise kar etmek hırsıyla ormanlara, su kaynaklarına, tarım alanlarına gözlerini dikmiş durumdalar. Büyük şirketlerin patronlarıyla kol kola girmiş, onlara özel yasalar çıkartıyorlar. Pandemi koşullarında yedi yüz altmış altı maden alanı ihalesi yapılmış durumda bildiğimiz. Ülkenin yüzde yetmişi maden alanı. Bunlardan Alamos Gold bir yılı aşkın süredir ruhsatsız, hukuksuz bir şekilde Kaz Dağları'nın Kirazlı bölgesinde bulunmakta ve buna hiçbir yaptırım uygulanmazken yaşamı, doğayı savunanlara, yöre halkına beş yüz binin üzerinde cezalar kesilmiştir ve kesilmeye devam etmektedir. Bu çevre talanına, yoksulluğa, baskılara karşı başka bir dünya mümkün diyerek kurulmuştur Yeşil Sol Parti bundan sekiz yıl önce. Partimiz doğayı, tüm canlıların yaşamını savunmakta, tüm halkların barış içinde yaşadığı eşit, özgür, ekolojik, demokratik bir ülke, yeşil bir dünya için umutla ve kararlı bir şekilde mücadele etmektedir. sekizinci kuruluş yıl dönümümüz kutlu olsun. Nice nice yıllara.